Selamlar tekrar. Umarım her şey yolundadır. Bu sefer evet diye başlamadım. Bak ona ben de şaşırdım ha. Şuraya küçük bir neyse dersem ama arayı toparlarım bence. Bugünkü konu Almanya'daki çöp sistemini ya da aslında bu çöp sistemlerinin tamamının diyeyim. Çünkü hani her şeyi Amerika'da da böyledir. Her şeyi her kutuya atmadığınız ve işte mahallenin ortasında büyük bir çöp tenekesi olmadığı. Mesela teyzem orada çöp kutusunu çıkartıyor. Çünkü o onun sorumluluğunda ve o çöp kutusunu oraya çıkartmazsa herhangi bir çöpçü <laughs> gelip onun çöpünü almıyor. Ya da işte böyle mahallenin tam ortasında bir tane çöp kutusu yok. Çöp kutularının her birinin üzerinde barkod var ve o barkodu aslında okutarak çöpçüler çöpleri atıyor ve siz aslında atma sayısına göre, attığınız çöpün miktarına göre, kilosuna göre çöp parası ödüyorsunuz. Şimdi bu ödediğiniz çöp paraları peki sizin çıkarttığınız çöple hem alakalı hem de onu hangi sıklıkla çıkarttığınızla alakalı. Yani işte 2 haftada bir gerçekten o çöpü çıkartıyorsanız yılın sonunda başka bir para ödüyorsunuz ama ben o çöpü biriktiririm kardeşim diyorsanız yılın sonunda başka bir para veriyorsunuz. Çünkü hem atma sayınız hem de oradaki kilo sayısı, kilonun miktarı önemli oluyor burada. Diğer taraftan bunun peki tüketimin etkisi nedir diye düşündüğümde aslında daha siz marketten bir içeceği, bir ürünü, herhangi bir maddeyi alırken diyeyim, hani sadece yeme içme gibi düşünmeyin bunu. Buna oyuncak bile alsanız dahil aslında. Daha siz onu alırken bile bundan ne kadar çöp çıkacağını ve o çöpü nereye atacağınızı düşünmeye başlıyorsunuz. Şimdi bunun peki tüketime etkisi nasıl? Bence inanılmaz. Çünkü bu sefer işte bunun gerçekten işte geri dönüştürülebilir bir şişe mi mesela bu? Evet, geri dönüştürülür bir şişe. O zaman demek ki ben bir sonraki markete geldiğimde bunu geri dönüştürebilir miyim? Evet, geri dönüştürebilirim. İşte o geri dönüşümden ben verdiğim işte 25 sent verip sonra 25 senti geri alabiliyor muyum? Evet, alabiliyorum. Tamam, süper. Demek ki ben bunu atmak için bir daha uğraşmayacağım. Ben bunu işte ne diyeyim işte içecek şişesi diyeyim, plastik olsun bu. Onu alıp başka bir çöpün içine atıp onu ayrıştırıp sonra onu tekrar dışarıya götürüp sonra onun işte atılmasını için tekrar üzerine bir para vermeyeceğim. Ne yapacağım?
O zaman benim yapacağım şey basit. Ben bunu alacağım, içeceğim. Boşunu getireceğim, markete geri koyacağım. Tamam. Çok mantıklı bu. Deyip aslında orada sizin arka taraftaki iş yükünüzü hesaplayıp <laughs> ona göre bir satın alma psikolojisine giriyorsunuz. Şimdi bu satın alma psikolojisi iyi mi? Bence çok iyi. Çünkü daha siz ürünü alırken doğaya vereceğiniz hasarı hesaplıyorsunuz. O doğaya vereceğiniz hasarı Türkiye'de hesaplayamıyor muydum ben peki? Evet, hesaplıyordum. Ama sadece hesaplıyordum. Yani sonra normal torbalara koyuyordum. BİM torbasına koyuyordum. Alıyordum, bütün çöpü çöpe atıyordum ben. Tek bir tane şey vardı. Konteyner vardı bunun gibi. Bunlar şu anda karton olması lazım. Evet. Karton yazıyor üzerinde. Alıyordum, atıyordum. Şimdi ben bu kartonu da alıp çöpe atamıyorum. Ya da çöpün kenarına bir şey koyamıyorum. Çünkü çöp zaten benim. Başkasının çöpünü kullanamıyorum. Sokakta çöp yok zaten. Bu durumda ne oluyor? Ben mecburen az çöp çıkartmaya çalışıyorum. Şimdi az çöp çıkartmaya çalıştığım zaman çalışmanın en büyük etkisi az aslında çöp, daha doğrusu az tüketmek. Az tüketmek, az tüketmek. O şeyin bu geri dönüşüm işaretindeki 3 tane oka dönüyor iş aslında. Çünkü oradaki iş sadece hani alıp geri dönüştürmek değil. Evet, bir yanda az tüketmek, bir yanda da tekrar kullanmak. Ben bu şişeyi aldım, evet. Başka türlü ne yapabilirim ben bu şişeyle? Başka bir ihtiyacımı karşılayabilir miyim? Onun alıp işte su şişesi yapabilir miyim'e dönüyor. Siz bunları yaptığınız zaman ne oluyor? Daha az çöp çıkartıyorsunuz. Daha az çöp çıkarttığınız için daha az para harcıyorsunuz. Daha az para veriyorsunuz. Böylece aslında tüketimi, gereksiz satın almayı çöple beraber bir nebze de olsa dengeleyebiliyorsunuz. Diğer yandan bununla beraber sizin aslında doğaya verdiğiniz zarar inanılmaz derecede düşüyor. Bunu peki Türkiye'de niye yapmıyoruz? Yapmıyoruz çünkü çok zor. <laughs> Hani onu ayrıştırayım, onu oraya koyayım, bunu buraya koyayım falan diye uğraşacağımıza hepsini aynı yere gömüyoruz, gidiyor. O yüzden demem odur ki yine daha az çöp, daha az tüketimden geçiyor baktığınızda total olarak. Ama diğer taraftan bu çöpün hem bize maddi hem de doğaya çok ciddi maddi yararı, bu tüketimin maddi zararı ve ekstra olarak doğaya da çok büyük zararı var. Bu da böyle bir anımdı. Görüşmek üzere.